Peşimde mi?
Bilmem.
Göremiyorum.
Düz git bakalım.
Abo.
Mehmet.
Ne oldu?
Mehmet.
Ne oldu?
<laughs> Bilmiyorum. Oraya bak. Orada bir yerde kağıdı bulursun belki.
Nasıl?
Oralarda bir yerde kağıt vardır. Bak değiş, değişik ilgi çekici şeylerin etrafına bak. A- arkandaki duvarda olabilir mi? Yok.
Bu ses o zaman mı artıyor?
Bilmem. Ne yazıyor?
Help me.
Al bakalım kağıdı. E'ye bas. Evet şimdi. Araştırmaya devam.
Hayır, beni neyin içine soktu?
<laughs>
Hiç karşılaşmadın mı sen bu adamla?
Ben genelde birinci kağıdı aldıktan sonra oyunu kapattım stresten.
<laughs>
Sen yine aynı yöne gidiyorsun sanki ama.
Yok. Sen bayağı bir araziye gidiyorum şu an. Görmüyor nereye gittiğimde. Aha! S**.
Kaç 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 kaç. Uzaklaş.
Nerede lan?
Statik nereden gelirse aksi yöne koş. Heh tamam. Pamukkale'deki amca o.
<laughs> Vay. Şu ses fena. Beklesem.
Bekleme bekleme. Bekleme Mehmet.
Statik yok ki şu an.
Allah o sekiz kağıdı bulacaksın, ben bilmem. E yine aynı yöne gidiyorsun sanki. Ne bileyim mesela ben bir tane karavan gibi bir şey bulmuştum. Sen duvarda buldun. Ve değişik yapılar veya ne bileyim açık meydanlar araştır.
Demin açık meydandaydım ama statiklendim.
Bir statik elektrik gelmiş sana Mehmet.
Bir elektrik aldım. Hacı bu ses adamın şeyini şey ediyor ya.
Sabaha bekleyememiş adam.
Ha.
Gece vakti şey serinlikte aramaya çıkayım demiş.
Bir mezarlık eksik şu an burada.
Onu da bulsan bırakırsın herhalde oyunu.
<laughs> Bırakın.
Ya sen işte yönüne dikkat et, hep aynı.
Ben çitler yak şeyinde gidiyorum bakalım.
Ha tamam. Yani şu müzik olmasa oynanır mı diyorsun? Müzik de değil ama.
Yani ilk başta oynuyorum. Yürüyordum ilk başta, şimdi koşuyorum.
<laughs>
Psikolojimi alt üst etti. Yanında falan geçip gidiyor olmasın ben böyle çitin etrafında giderken.
Her şey olabilir Mehmet.
Demek ortadan dalsam mı acaba? Çiti arkama alıp şöyle dümdüz. Ha? Dalayım mı?
Bir git bakalım, her zaman git.
Dur çiti arkama alayım.
Koş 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 koş. <laughs> Koş.
Koşamıyorum.